A T V'de yarın akşam. yirmi, Kolaysa Sen de Gel. Meltem Cumbul, ünlü konukları ve hem eğlendiren hem kazandıran yarışması. yirmi kırk beş Süper Baba. Süper dizimizde heyecan giderek artıyor. yirmi bir elli beş Şaka Yaptık. Türkiye'nin şaka programı sizleri yine kahkahaya boğacak.
Büyük avantaj. D and D Collections marka büyük boy bornoz sadece otuz dört kupona. İlk kupon yarın sabahta.
Böyle bir ürün görmediniz. Pond's Institute'dan yüz temizleme köpüğü. Böyle bir duygu yaşamadınız. Meyve asitleri içeren ilk yüz temizleme köpüğü. Cildinizi ışıltılı bir temizliğe kavuşturmakla kalmaz, daha genç görünmesini sağlar. Pond's yeni yüz temizleme köpüğü.
Pond's, cildinizdeki ışıltı.
Hanımlar, işte el dikişinden kesin kurtuluş.
Sovlent büyük boy dikiş makinesi için son, son, son fırsat. Tam sekiz kuponluk son, son, son fırsat kuponu yarın sabahta.
Hanımlar dikkat.
Kesinlikle son, son, son fırsat.
Kasım kampanyasını kaçırmayın. Şimdi Profilo bulaşık makinesi alın.
Büyük avantaj. D and D Collections marka büyük boy bornoz sadece otuz dört kupona. İlk kupon yarın sabahta.
Dünya halı, dünya halı, dünya halı, dünya. En iyi arayanlara dünya halı.
Dünya Halı, en iyiyi arayanlara.
Hanımlar, işte el dikişinden kesin kurtuluş.
Sovlent büyük boy dikiş makinesi için son, son, son fırsat. Tam sekiz kuponluk son, son, son fırsat kuponu yarın sabahta.
Hanımlar dikkat.
Kesinlikle son, son, son fırsat.
Dünya halı, dünya halı.
En iyiyi arayanlara dünya halı.
Dünya Halı, en iyiyi arayanlara.
Şimdi Henkel ürünleri kazandırıyor. Bu Unolar ve Paris seyahatleri sizin olabilir. Bir Henkel etiketini posta kutusu yüz iki, otuz dört bin bir Topkapı İstanbul adresine gönderin, çekilişe katılın, siz de kazanın.
Dünya halı,
Dünya, dünya.
En iyi arayanlara Dünya Halı.
Dünya Halı, en iyiyi arayanlara.
Büyük avantaj. D and D Collections marka büyük boy bornoz sadece otuz dört kupona. İlk kupon yarın sabahta.
Sevdiğiniz piliç ne tür?
Ne tür? Köy tür. Köy tür, türünün en iyisi.
Sabahtan herkese yirmi birinci yüzyıl tasarımı elektrik süpürgesi Bissell. Orijinal Amerikan. Koltukları, perdeleri, otomobili, yerleri artık Bissell süpürecek. Hanımlar, beyler keyfini sürecek.
Üstelik Bissell çok çok az kupona. Bissell elektrik süpürgesi için ilk kupon pazar günü sabahta. Türkiye'nin ilk ve tek yeşil deterjanı Yeni Persil. Artık lekelere karşı elinizde büyük bir güç var. Persil Yeşil Güç. Büyük avantaj. D and D Collections marka büyük boy bornoz sadece otuz dört kupona. İlk kupon yarın sabahta.
Cenk Elif'i hayretle izliyor. Elif'in bezi çok büyük. O da ne? Cenk buna da şaşırdı. Bakın bacaklarında kızarıklıklar gördü. Cenk şaşırmakta haklı çünkü onun annesi Bebiko kullanıyor.
Yeni Ultra Bebiko sıkıştırılmış yapısıyla daha ince. Türkiye'de sadece Bebiko'da olan sızma önleyici bariyerlerle tam kuruluk. Diğer bir beze de Bebiko'ya da eşit miktarda sıvı döküyoruz. Diğer bezde sıvı kenarlara da yayılırken bariyerli Bebiko'da bebeğin yalnız altı değil bacakları da kuru kalıyor. Kızarıklık olmuyor.
Şimdi Elif de Bebikolu. İkisi de çok mutlu.
Sıkıştırılmış paketlerde yeni Ultra Bebiko. Gece gündüz tam kuruluk.
Bu yaz evlerde televizyon yüzünden kıyamet kopacak. Müthiş bir yaz olacak. Haziran'da Avrupa Futbol, Temmuz'da olimpiyatlar. Hiçbir maçı, rekoru kaçırmayacaksınız.
Maç saatinde ya yollarda olursam diye dertlenmeyin. Atlanta'yla saat farkı kaç? Ya işteyken kaçırırsam diye düşünmeyin.
Televizyonunuz her an yanınızda olacak.
Takın prize evinizde, iş yerinizde seyredin. Takın arabanıza yolda, parkta seyredin. Koyun pillerini plajda, bahçede seyredin. Watch and Carry portatif T V seti, A M F M radyosu da var. Yeni yüzyıldan herkese. Kaçırmayın.
Her eve lazım. Bu yaz daha da lazım.
Siyaset meydanı Aralık seçimlerine de damgasını vuruyor. Siyasetin yeni yüzleri, partilerin siyaset sahnesine sürdüğü ağır toplar ilk kez siyaset meydanında buluşuyor. Metin Akpınar, Aydın Ayaydın, Burhan Çaçan, Necati Çelik, Gönül Çil, Mahir Kaynak, Emre Kongar, Hayrettin Uzun ve sürpriz isimlerle siyasetin yeni yüzleri siyaset meydanında.
Merhaba. Motorların ne işe yaradığı, nasıl çalıştığı kurslarda uzun süreyle öğretilir. Ancak pek üstünde durulmayan nokta, kullanılan motorlu aracın gücünden en etkin ve ekonomik olarak yararlanabilmek, emniyeti sağlamak için motorun nasıl kullanılması gerektiğidir. Küçük viteslerin üzerinde kalıp limitlerin üzerindeki devirlere çıkarak motorlarını üzen yarış meraklısı gençlerimizle eski altı ve sekiz silindirli büyük hacimli Amerikan otomobillerinden kalan alışkanlıkla bugünün dört silindirli otolarını kullanan ve alçak devirde çabucak büyük viteslere takıp hızlanmayı uzunca bir süre bekleyen bazı eski şoförlerimizi izlemişizdir. Büyük çoğunluk büyük viteste alçak devirle kullanılan motorların daha uzun dayanacağına inanır. Oysa yeni teknoloji ürünü motorlarda güç büyük hacim yerine daha yüksek devirlerle sağlanır. En iyi performans ve dayanıklılığa üreticinin öngördüğü devir dakika arasında kullanılan ve bakımı periyodik olarak yapılan motorlarda ulaşılır.
Bu program Otosan'ın katkılarıyla gerçekleştirilmiştir.